Saha içinden hepinize merhabalar. Galatasaray'ın Eyüpspor maçını değerlendireceğiz. Olimpiyat Stadında oynanacak maç Eyüpspor Galatasaray şeklinde söylemek daha doğru olur. Galatasaray deplasmana gidecek. Maç bir gün erkene alındı. Cumartesi günü saat on yedide oynanacak. Çünkü Şampiyonlar Ligi maçı var Perşembe günü saat yirmi ikide Galatasaray'ın. Galatasaray bu maça altı gün beş gün neyse dinlenerek çıkabilecek ki Frankfurt'un da maçı Cuma günü Leverkusen'le. T F F o yüzden bu maçı doğal olarak bir gün erkene aldı ama bu erkene alma maçı gündüz vaktine çekmesinden de dolayı biraz Galatasaraylı oyuncuları zora sokabilir. Biraz daha zorlayabilir. Çünkü Galatasaray'ın gündüz maçlarındaki performansının düşük olduğunu hatırlıyoruz. Özellikle Kasımpaşa deplasmanı maçlarından. Son iki sezonda iki Kasımpaşa deplasmanı üç üç ve dört üç gibi çok zorlu ve gollü geçmişti. Her ikisi de gündüz maçıydı ve zor olmuştu. İki sene önceki maçta Galatasaray'ın ikinci şampiyonluğunun son haftalarına denk geliyor. O maç biliyorsunuz tamamen Rus ruletine dönmüştü. Karşılıklı goller. O maç sonu yayında Metin Hoca'yla yayındaydık. Metin Tekin'le yayındaydık ve şöyle güzel bir cümle söyledi. Hatırlıyorum. Özellikle bu gündüz maçları büyük takımların futbolcuları için daha zorlayıcı demişti. Kendisi de hep yıllarca büyük takım oynayan bir futbolcu olarak. Çünkü biz normalde büyük takım futbolcuları hep akşam maç oynar ve vücut bir yerden sonra yüzde yüzünü akşam vermeye odaklanıyor. Gündüzse vücut hazır olmayabiliyor. Tam tersi Anadolu takımları ise çok daha fazla gündüz oynuyor ve onlar maç vücudundan yüzde yüzü gündüz vermeye alıştırmış. O yüzden şampiyonluk takımları için gündüz maçı zor hale gelebiliyor demişti. Maça adapte olmak zor olabiliyor demişti. Hem bu var hem de Okan Hoca'nın olimpiyat stadını da sevmediğini de biliyoruz. Gündüz maçı da zorluyor, olimpiyat stadı da zorluyor. O yüzden de Galatasaray'ın bu maçta biraz zorlanabileceğini düşünüyorum. Bir diğer konuda Galatasaray'ın birçok oyuncusunun Singo mesela, İlkay, Osimhen'in sakatlığında Barış Alper Yılmaz ve kaleye Uğurcan gibi birçok oyuncusunun yeniden yani ilk on bire ilk defa adapte olabileceğini de göreceğiz. Adapte olup olamayacağını göreceğiz. Bu değişiklikler de biraz bu maç öncesi bir handikap Galatasaray için. Yani bir sorun teşkil edebilir diye söyleyeyim. Ayrıca dörtte dörtle başladı Galatasaray. Önemli bir başlangıç. Şampiyonlar Ligi öncesi beşte beşle Şampiyonlar Ligi serüvenini başlamak isteyeceklerdir ligi güvence altına alıp. Ama unutmayalım, geçen sene Galatasaray'ın ilk önemli puan kaybı Eyüpspor'a karşı kendi sahasındaydı ve iki iki idi. Yani diyeceksiniz ki Arda Turan'ın Eyüp'üyle şimdiki Eyüp bir değil. Doğru ama o Eyüp'te on kişi eksik vardı. on sakat eksik neyse vardı ve iç saha oynuyordu Galatasaray. Ona rağmen iki ikilik bir puan kaybı vardı. Osimhen'i de vardı Galatasaray'ın. Bu Eyüp'te iki mağlubiyetle sezona başlamış olsa bile sonraki iki maçta hem Alanya'yı yendiler hem Başakşehir gibi zorlu bir deplasmandan puan çıkardılar ki Çağdaş Hoca'nın sonunu getirdi bu puan. Yani son iki maçta dört puan çıkarabilmiş ve biraz daha toparlanabilmiş bir Eyüp var ve Galatasaray'ın bu kez Osimhen'i sakat. Eyüp'ün de bu kadar eksiği yok. Üstelik maç Olimpiyat Stadında, üstelik gündüz maçı. Yani bunların şundan söylüyorum, çok da rehavete kapılmamak lazım. Frankfurt'u vesaire düşünürken puan kaybı ihtimalini Galatasaraylı futbolcuların ortadan kaldırması için konsantrasyonlarının da yüksek olması lazım. Bu maçın olimpiyatta olması bir tek Barış Alper'e yarar Galatasaraylı futbolcular arasında. Çünkü Barış Alper Yılmaz'a bir tepki olur mu olmaz mı, geri dönüyor iki hafta sonra. Tepki olsa bile duymama ihtimali yüksek. Yani ona bir laf söyleseler o rüzgarda ve o uzak mesafeden futbolculara etkisi çok olmayabiliyor. Yani Barış Alper'in tekrar takıma kazandırılması için olimpiyat stadı biraz daha uygun olabilir diye düşünüyorum. Ve tabii ki hani yeni oyuncuların katılımı, işte Singo, Uğurcan, İlkay, Barış Alper gibi oyuncuların yeniden ilk on bire girecek olması biraz ilk on birde dört değişiklik çok ligin beşinci haftasında. Ama onlar arasında Singo gibi aç oyuncuların olması, kendini göstermek isteyecek oyuncuların olması bu maçta öyle hani gündüz maçı yatalım uyuyalım havasında olmaz, daha iştahlı olurlar diye düşünüyorum. O da negatif handikapın yaşanmama ihtimalini ortaya koyan durumlardan bir tanesi. Şimdi gelelim beklediğim ilk on bire. Galatasaray'da beklediğim ilk on bir. Şöyle, Galatasaray aslında geçen sezonda, özellikle geçen sezonun başında yine bu haftalarında da çokça denediği asimetrik bir dizilişi oynayacak diye tahmin ediyorum. Üçlü savunma deneyecek diye tahmin ediyorum. Çünkü Eyüpspor bir süredir Selçuk Hoca ile birlikte üçlü oynadı ki Galatasaray'a karşı da aslında üçlü değil beşli diyeyim. Galatasaray'a karşı da geçer akçeyi Anadolu kulüpleri beşli savunmayla buluyor. Galatasaray'ı en çok zorlayan diziliş beş üç iki de diyebilirim. Bunu en son Alanya deplasmanında görmüştük. Galatasaray'ın yenik duruma düşüp çevirdiği maç. Tony Vilhena'nın golü vardı. Sonra Barış'ın ortası, Osimhen'in golü vesaireyle Galatasaray ikinci yarı dönmüştü o maçta. Sara sağ açık başlamıştı hatırlıyorsunuz. Orada bir beş üç iki vardı Alanya'da ve Galatasaray'ı oldukça iyi kitlemişti o beş üç iki. Son Rize maçında da İlhan Hoca yine beş üç iki çıktı. Yine Galatasaray'ı kendi sahasında olabildiğince durduran bir dizilişti. Yine rakibin beş üç iki yapabileceğini veya beş iki üç yapabileceğini düşünüyorum. Yani bir üçlü savunma. Üçlü savunma oynayan rakibe karşı da Galatasaray'ın birebir forechecking dediği bizim Hikmet Hoca'nın ve Almanların, Avrupalıların o forechecking'den dolayı rakibe göre bir pozisyon alma durumu oluyor. Yani sen dörtlü gibi başlasan da doğal olarak rakibe göre pozisyon alıp dönüyorsun. Aslında saat yönünde böyle bir çeyrek bir dönüş yapıyor Galatasaray. Geçen sene de bunu yapıyordu. Nasıl oluyor o dönüş mesela? Singo stoperleşiyor sağ bekten görüyorsunuz. Davinson Abdülkerim, kalede ben Uğurcan'ı bekliyorum. Bu da tabii kolay olmayacaktır Okan Hoca için. Günay'ı kesecek ama işte Frankfurt maçı var. Zaman yok. Ona Günay'ı bu durumu anlatması biraz zor olabilir. Sol bekte bir sürpriz olabileceğini düşünüyorum eğer olursa. Çünkü Eren İspanya vesaire maçlarında çok yıprandı. Yamal'a karşı falan. Jakobs'a milli takımda oynamadı. Belki bir ihtimal Jakobs'u Frankfurt maçı öncesinde deneyebilir. Eğer Jakobs yüksek performans verirse. Çünkü Frankfurt'ta çok gitgelli, çok hızlı. Eren de hızlı bir oyuncu ama Jakobs bir tık daha hızlı. O tip bir oyuncuyu isteyebilir Frankfurt maçında oynatmak. Ama Eren de formda bir sezon başlangıcı yaptı yani. Onu da kesmez, kesmeye de bilir. yüzde elli elli gibiyim orada. Sara Torreira ikilisi ve önlerinde de İlkay bekleniyor. Ben normal şartlar altında Okan Hoca'nın gelir gelmez bir oyuncuyu direkt ilk on bire atma sevdalısı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden benim normalde benim beklentim Lemina Torreira önlerinde Sara şeklinde devam eder. Frankfurt maçında öyle oynar diye tahmin ediyordum. Ama bütün muhabirlerin söylediği İlkay'ın direkt ilk on bire gireceği ve Lemina'nın yedeğe çekileceği yönünde. Yani Torreira Sara ikilisi önlerinde İlkay şeklinde bir beklenti var. Öyle de yapabilir tabii ki. Bütün muhabirlerin yanılmasını da beklemiyorum. Ben yanılırım diye tahmin ediyorum. Ama bence Lemina Torreira Sara üçlüsü hem bu maçta hem Frankfurt maçında oynatırdı normalde Okan Hoca. Ama Lemina'yı çok tutmuyorsa, ki doğruyu söylemek lazım, Lemina bu sezona çok iyi başlamadı. Çok hazır gözükmüyor. Bir de Afrika'da oynadı. Milli takımda seksen beş dakika oynadı. Hani sen biraz yorgunsun, İlkay yorgun değil gelsin oynasın gibi bir model de düşünmüş olabilir. Antrenmanlara çıktı. Belki onu da düşünüyor olabilir. Sané'nin buradaki rolü kritik tabii ki. Rakip dönüşünce Sané biraz daha kanat bek gibi. Kanadı boydan boya çizgiyi kullanan oyuncuya dönüşüyor. Yunus da sol kenardan içeriye ikinci forvet olan oyuncuya biraz daha merkeze doğru evriliyor. Bir asimetrik diziliş dediğim gibi üç dört bir ikiye doğru evriliyor oyun haliyle. Barış'ın yanına da o giriyor gibi bir durum. Aslında geçen senenin ikinci haftasına bakacağız şimdi. Geçen sezonun ikinci haftasında da yine böyle dönüşen, üçlü savunma yapan Konya'ya karşı, beşli yine tabii ki. Beşli savunma yapan Konya'ya karşı ikinci hafta Konya maçının ilk on biri bu. Barış Alper Yılmaz sağ kenarda, Sané'nin görevinde. Kaan Singo'nun yerinde. Oradan çok net bir upgrade olmuş. İki tane Avrupa elenmesinin ardından Kaan'la birlikte Kaan'ın kırmızı kart gördüğü Alkmaar ve Prag'dan sonra otuz <laughs> milyon verelim ve Singo'yu alalıma dönmüş. Davinson gelememişti milli ara vesaire, Nelson. Dubois daha Jakobs'un gelemediği. Sara Torreira ikilisi aynı. Mertens İlkay yerine. Kerem Aktürkoğlu soldan içeriye Icardi'nin yanına forvet. Daha Osimhen de gelmemişti biliyorsunuz ikinci hafta olduğu için. Kerem Icardi'nin yanına ikinci forvet oluyor. Barış da kanat bek gibi boydan boya kullanıyor. Bu şekilde Konya'yı deplasmanda yenmişti Galatasaray, hatırlayalım. Şu anda net bir oyuncular bazında bir upgrade, yani takımın bir gelişim içerisinde olduğunu da buradan görebiliyoruz. Peki Eyüp nasıl beşli oynar? Şimdi Brezilyalı bir kaleci aldılar, Felipe. O da oyun kurmaya yatkın. O da çabuk bir kaleci ve fena maçlar çıkarmıyor. Caligari yine sağ kanat bekte oldukça iyi bir transfer. O da Brezilyalı sanırım. O da iyi yani. Onun golünü de attı zaten son maçta. Onu izlediğim maçlarda bayağı beğendim. İyi işler yaptı. Üçlü savunmada da işte Robin Claro, Mujakic gibi. Normalde tabii daha böyle Alanya Malanya gibi takımlara bayağı üçlü, üç dört üç gibiler. Ama Galatasaray'a karşı daha beşli gibi olur. Yani Caligari de daha geride durur. Ama bir Brezilyalı olarak daha Mariano modeli, Rosier modeli, yetenekli bir bek olarak oynadığını söyleyeyim. Sol kanat bekte bu haftaya kadar hep Serdar Gürler oynadı. E tabii zaten Mujakic stoper gibi, sol stoper gibi üçlünün, işte üçlünün sol solunda. Serdar Gürler'le arada bir uyum problemi var. Serdar Gürler de bir hücumcu kanattı. Şimdi birçok kişi tabii ki Serdar Gürler'i bekliyor yine her hafta Serdar Gürler oynadığı için sol kanat bekte. Ama bence Umut Meraş bir sakatlık vardı herhalde. Umut Meraş ilk haftalarda kadroda yoktu. Son hafta yedek kulübesindeydi ve sonra da milli araya girildi. Bence Galatasaray olduğu için rakip ve Umut Meraş sakatlığını atlatacağı için bu milli arada da ben bir Umut Meraş hamlesinin gelebileceğini düşünüyorum Serdar Gürler yerine ve bir beşli savunma olacağını düşünüyorum. O yüzden de Umut Meraş gibi devamlı git gel yapmayacak bir bek karşısında da Sané'yi biraz daha kanat bek gibi kullanmak o kadar problem olmaz. Normalde Sané'yi çizgide, taç çizgisinde çift yönlü, boydan boya kullanan oyuncu olarak kullanmak istemeyebilir Okan Hoca. Şu an hazır olmadığı halinde. Ama Eyüp'te ne üçlü oynasalar Mujakic çıkmadığı için, ne de beşli oynasalar Umut Meraş çıkmadığı için veya Serdar Gürler'le oynarlarsa da Serdar Gürler çok geri gelemeyeceği için Sane o işi çözer. Sane'yi kanat bekte oynattıkları oluyor muydu Almanya'da derseniz, Bayern'deki maçlarında son dönemde görmedim ama Almanya milli takımında Nagelsmann onu Türk milli takımına karşı kanat bekte, sağ kanat bekte aynı bu pozisyonda oynatmıştı ve Abdülkerim'in ara paslarında Ferdi'yi takip edemediği için, etmediği için Ferdi'nin golleri vardı. Almanya'da Almanya'yı yendiğimiz maçta Sane sağ kanat bek oynuyordu ve Ferdi'yi takip edemiyordu ama bu Eyüp'te Ferdi gibi bir kanat bek yok yani ve daha çok savunma yapacakları için Sané'nin de o işi kotaracağını düşünüyorum ama olmazsa zaten Yunus'u oraya çekip Sané'ye soldan ikinci forvet olacak olan görevi verebilir. Ama Sané'nin o işi bu Eyüp'e karşı yapacağını düşünüyorum. Orada çünkü dominant bir kanat bek yok. Git gel yapacak, Sané'yi çok yıpratacak, yoracak bir kanat bek yok. Bir de Sané'nin arkasında da Kaan Ayhan yok. Singo var. Singo olmasa Şalay olur. Yani orada çok güçlü bir atlet olacağı için oradan da aman verilmez. Sané ile Eyüp'e karşı o iş kotarılır diye düşünüyorum. Yani o dönüşüm çok bir problem yaratmaz diye düşünüyorum. Bence merkez orta sahada kritik bir durum var. Kerem Demirbay ve Yalçın Kayan birbirine çok benzeyen iki tane baskın solak oyuncu. Çok solaklar. Yani sağ ayaklarını neredeyse hiç kullanmıyorlar ve topu alırken de hep sollarıyla çok baskın bir şekilde alıyorlar. Yani ben buradan topu alacağım, solumla oynayacağımı çok belli eden, vücudunu ona göre çok açan oyuncular. İkisi yan yana olduğu için aslında biraz görev problemi de oluyor ve Kerem Demirbay biraz daha oyun kuran modele çevriliyor. Şimdi normalde beş iki üç gibi derdim. Diğer maçları da öyle. Şeşler forvetin sağ kenarında, sol kenarında da Draguş alıyordu Thiam. Ama burada biraz daha Rize'den de feyz alarak Galatasaray'ı zorlayan taktik olarak beş üç iki yapabilirler. Şeşler biraz daha sağ iç pozisyonuna gelebilir. Demirbay biraz daha altı numara gibi, yani tam merkez olup Yalçın Kayan sol iç gibi de olabilir. Çünkü Demirbay geriye geliyor, Felipe'den ve işte stoperlerden top alıp oyun kurmaya çalışıyor. O oyun kurmaya çalıştığında bizim Hasan Hüseyin güzel anlatmış bunu, güzel görmüş. Torreira Demirbay'a çıkabilir. Galatasaray'ın ikinci şampiyonluğunda yan yana oynayan ikili. Torreira Demirbay'a baskıya çıktığında da orada maçın kritik şeyi orada gerçekleşebilir. Demirbay eğer iki sene önce Kadıköy'de sıfır sıfır biten, berabere biten maçtaki gibi çok iyi bir performans sergiler, oyun kuruculuk yaparsa Galatasaray'ın baskısını kırabilir ve Eyüp için çok kritik bir rol oynayabilir. Ama bazen de biliyoruz Demirbay'ı, özellikle ters ayağına top gelirse, sıkıştırılırsa falan basit pas hataları, basit top kayıpları yaparsa Demirbay da Galatasaray'ın ön alan baskısında yine gol atabileceğini de biliyoruz. Şalai'nin kazanıp Rize'de boş kaleyi Icardi'ye attırdığı veya Torreira'nın kazanıp Karagümrük maçında boş kaleyi Icardi'ye attırdığı goller gibi. Daha dört haftadan iki tane ön alan baskısıyla golü var Galatasaray'ın. Bunu Eyüp'e karşı da yapabilir. Çünkü Eyüp de geriden oyun kuruyor. Orada Demirbay'ın performansı belirleyici. Ama bence Hasan'ın gözden kaçırmış olabileceği bir şey var. Demirbay iki tanesi de işte çok, çok solak olduğu için Demirbay biraz daha Eyüp'te Galatasaray'ın aksine sağ iç gibi oynuyor. Sağ iç gibi oynayacağından dolayı Torreira onun tersinde kalabilir ve direkt eşleşme Torreira ile olmayabilir, Sara ile olabilir. Sara çıkabilir Demirbay'a. Orada da Sara'nın baskı kalitesi Torreira kadar üstün değil tabii.
Döndürmeme falan. Daha kalın bir oyuncu. Dönüşler falan biraz daha zor oluyor. Ama Sara'nın da git geli var. Orası kritik. Tabii Thiam'ın bir sakatlığı vardı. Milli arada iyileşti mi iyileşmedi mi onu bilmiyoruz. Çok önemli bir oyuncu ki Thiam'ın geçen seneki o iki ikilik maçta da Davinson'u çok zorlayabilen, hatta Davinson'a net bir şekilde söyleyelim üstün gelebilen iki üç oyuncudan biri olduğunu o maçta biliyoruz. Şimdi yine Davinson uzun bir yolculuk yapacak. Muhtemelen yorgun argın gelecek. Biraz daha düşük performans sergileyebilir ve formda bir Thiam'a karşı yine aynı sorunu o Eyüp maçında yaşadığı gibi. Galiba o Eyüp maçı da yine şeydi, evet, milli ara dönüşüydü galiba. Yani yorgundu Davinson. Milli ara dönüşü müydü bilmiyorum ama ya Avrupa maçı sonrasıdır falan. Bayağı yorgun bir Davinson vardı. Ve Thiam orada net üstün gelmişti. Şimdi sakatlık çıkışı nasıl oldu bilmiyoruz tabii. Eğer sakatlığı devam ederse Draguş'u en öne atıp Halil Akpınar'ı veya Ampem'i veya Serdar Gürler'i falan da sol kenara atar. Böyle bir beş iki üç çıkıyor normalde ama dediğim gibi Şeşler'i biraz daha merkeze çekip beş üç ikiye de dönebilir. Bu arada Şeşler de ilginç bir oyuncu. Belki de Arda Turan'ın performans alamadığı nadide oyuncu oldu. Ciddi de bir yatırım yapıldı. iki buçuk üç milyon euro bonservis de verildi. Şeşler Eyüp dışında oynadığında büyük performans veriyor. Geçen sene Avrupa'nın Bal, işte Balkanların o, o coğrafyanın nadir çıkış yapan takımlarından biri Celje, işte Riera ile Albert Riera Galatasaray'ın eski oyuncusuyla ciddi çıkış yapan ve konferansta çok güzel işler yapan, bizim Başakşehir'e de beş altı tane atmışlardı. O takımda on gol on üç asist falan var yani öyle bir istatistiği vardı geçen baktığımda. Eyüp'te onu yapamıyordu ama şimdi Selçuk Hoca ile birlikte ilk on bir oyuncusuna dönüşmeye başladı. Beşiktaş maçında yine çok tutuktu ama toparlıyordur diye tahmin ediyorum. Yani Eyüp dışında bayağı iyi istatistikleri var oyuncunun. Burada da oynamaya başlayacağını düşünüyorum. O da maç için önemli olacaktır. Yine bence biraz zor geçecek bir maç ama Galatasaray'ın bir şekilde kazanması da gereken, puan kaybı yapmadan da geçmesi gereken bir maç. Bunu vurgulamak lazım. Benim maçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Tabii biliyorsunuz hediyemiz var. Hediyemizi Basit Goller Yedik programında, yani canlı yayının yorumlarındaki doğru cevaba göre veriyoruz. Dün geceki, geçen geceki canlı yayını izlemeyenler o programın yorumlarına maç tahminlerini de yapabilirler. Biliyorsunuz Sane tişörtümüzü hediye edeceğiz. En yakın tahmin yapan bir arkadaşımıza Sane tişörtü hediyemiz de var. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayalım diyorum. Beğenileri unutmayalım ve hype hakkınız kaldıysa hype'ları da hatırlatmış olayım. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.